Allah bizi imtihan etmek için yarattı. Peki imtihanın gayesi ne? Hangimizin daha güzel amel yapacağını sınamak için. Hangimizin daha güzel amel yapacağını sınamak için. Şimdi bu cümleyi hepimiz böyle tam olarak şey yapmamız lazım. Kalbimize yerleştirmemiz lazım. Çünkü bu cümlenin bize anlattığı bazı şeyler var. Ne bunlar? Bir, Allah bizden çokça amel istemiyor. Allah bizden güzel amel istiyor. Çokça amel istemiyor. Allah bizden güzel amel istiyor. Nitelikli amel istiyor. Kaliteli amel istiyor. Ne demek bu? Şu demek. Zaten bunu kavrarsak imtihanın sırrını, o başarı anahtarını da kavramış oluruz. Mesela ben diyelim ki bugün yüz rekat namaz mı kılayım burada? Yoksa iki rekat huşu içerisinde ne okuduğunu bildiğim, Allah'ı tazim ederken kalbimin de buna eşlik ettiği, kalbimin dilime eşlik ettiği, secdeye vardığımda Allah'a yakınlaştığımı hissettiğim, Allah Azze ve Celle'ye yüreğimi açtığım, sıkıntılarımı arz ettiğim, beklentilerimi arz ettiğim iki rekat mı? Yoksa sabahtan akşama kadar yüz rekat namaz mı? İki rekat. Neden? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Çünkü Allah hanginizin daha güzel amel yaptığını açığa çıkarmak için sizi imtihan ediyor. Hanginizin daha çok amel yaptığını değil. Ha, o iki rekatı çoğaltabiliyorsan çoğalt. Onda bir şey yok. Yani bahsettiğim nitelikteki iki rekatı çoğaltabiliyorsan çoğalt. Ama bunu yapamıyorsan yüz tane huşusuz namazdansa iki rekatlık huşu içerisinde kılınan namaz Allah katında daha eftaldir. Malımdan infak edeceğim. Örnek veriyorum. Veriyorum ama vermesem bin kat daha iyi. Yani iki kuruş para veriyorum ama mesela oturduğum her yerde diyorum ki Allah hamdolsun biz de işte infakımızı veriyoruz. İşte zekatımızı falanca kardeşlere veriyoruz falan. Minnetimi de ediyorum yani. Hani veriyorum ama öyle beni boş adam sanmayın yani. Ben de her ay vermem gerekeni veriyorum. Hem riyayla amelimi boşa götürüyorum. Hem işittirdiğim için amelimi boşa götürüyorum. Hem de kime veriyorsam onları minnet altında bıraktığım için, onlara eza ettiğim için amelimi boşa götürüyorum. Ama milyonlar veriyorum. Param var, Allah vermiş, ben de milyonlar veriyorum ama işte bir yerde oturduğum zaman da ya filanca kardeş vefat etmişti ya, işte onların çocukları var ya, işte hamdolsun onlarla da biz ilgileniyoruz yani onların da sıkıntılarını gideriyoruz falan. Reklamımı da yapıyorum ama yani ondan da geri durmuyorum. Bu mu daha iyidir? Milyonlarca vermek, yoksa iki lira, üç lira ama kimseyi minnet altında bırakmadan, kimseye eziyet etmeden, riya yapmadan, insanlara duyurmadan iki lira, üç lira mı vermek? iki lira, üç lira vermek daha eftaldir. Çünkü Allah bizden çok olanı istemiyor. Allah Celle Celaluhu bizden nitelikli, kaliteli, güzel amel yapmamızı istiyor. Bizi yaratmasının gayesi budur. Ben bir ilim talebesiyim. Okumayı seviyorum.
Yüz tane kitap okumam mı daha hayırlıdır? Ama sırf okudu desinler diye veya orada görünsün diye veya bir yerlerde paylaşmak için. Yani şimdi artık var ya, şimdi eskiden arkadaşlar, vallahi bunu utanıyorum söylemeye ama mesela şimdi diyelim ki ben bir saat alsam, buraya gelsem, bunu yazmıştım da hatırlarsanız, konuşurken şöyle şöyle yapsam mesela. Görgüsüzlük böyle değil mi yani? Dersiniz ya bu ne görgüsüz bir adammış. İnsan saatini de böyle milletin gözüne sokar mı? Veya işte bir araba aldım diyelim, işte ikide bir ya bizim araba da var ya falan. Ama şimdi ne yapıyorsun? Saat alınca fotoğrafını çekiyorum, paylaşıyorum. Aynı görgüsüzlük. Arada ne fark var? Yani biraz önce yaptığım görgüsüzlükle bunun fotoğrafını çekip internete koymak arasında, bu iki görgüsüzlük arasında nasıl bir fark var? Bana ne senin saatinden arkadaşım ya? Bana ne senin arabandan? Bana senin bahçede yemiş olduğun yemişten? Bana ne? Ya bir insan sofrasının fotoğrafını çeker paylaşır mı? İnsanda akıl olsa, insanda zeka olsa, insanda beyin olsa içtiği kahvenin fotoğrafını paylaşır mı bir insan ya? Adam kahve koymuş, yanına bir tane kitap koymuş, iki tane de lokum koymuş, fotoğraf çekmiş. <laughs> Yani Allah gerçekten insandan akıl nimetini aldığı zaman insan ne yaptığını bilmiyor. Ya bana ne senin içtiğin kahveden? Afiyet olsun, Allah mübarek etsin de bana ne? Bana ne yani? Ama işte bakın, İnsanoğlu e, niçin yaratıldığını, ne yapması gerektiğini, Allah'ın ondan ne istediğini bilmediği zaman böyle garabetlerin içerisine düşebiliyor. Şimdi ben bir ilim talebesiyim. Yüz tane göstermeli kitap okuyana kadar şurada otursam bir tane ayeti, Allah Resulü'nün bir tane sözünü veya uygulamasını fehmederek, idrak ederek, tedebbür ederek okusam bu bana yeter. Yüz tane kitaptansa bu bana yeter. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle beni hangimiz daha güzel amel yapacak bunu görmek için yarattı. Yani hayatımız bir salih amel yarışı. Bu salih amellerde neyi tercih edeceğiz sorusunun cevabı biraz da burada gizli. En kaliteli olanı, en güzel olanı, en nitelikli olanı tercih edeceğiz. Çünkü Rabbimizi razı eden, Rabbimizi razı eden bu. Ee, başka, bu hanginiz daha güzel amel yapın diye Allah sizi yarattı dediği zaman şöyle bir şey hissediyorsunuz değil mi burada? Ee, bir yarış var, yarış. Allah yarış yapmamızı istiyor. Hanginizin daha güzel amel yapacağını. Şimdi hepimiz burada bir aradayız. Ee, içimizden birilerinin en güzel yapabilmesi için aramızda bir yarış olması lazım. İşte buna ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle وَفِي ذَٰلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. Rekabet edenler, yarışanlar, koşturanlar işte bunun için yarışsınlar. İşte bunun için koştursunlar. Hayırda yarışmak, hayırda öne geçmek. Birbirimiz mesela ben bakıyorum diyelim ki bu kardeşim, soruyorum buna, diyorum sen bu hafta ne kadar Kur'an okudun? Ben diyor yedi yüz okudum, her gün bir cüz okuyorum. Ben diyorum ki ben sekiz yüz okuyayım. Yani kendim onunla yarışa giriyorum ama bunu göstererek değil. Kendi iç dünyamda yapıyorum. O kardeşim yedi yaptı diyorum, ben bu hafta sekiz yüz okuyayım. Mesela bakıyorum bir kardeşime sabah zikirlerini hiç kaçırmıyor. Yani sabah namazından sonra oturuyor, İşte güneş doğuncaya kadar veya Allah'ın müyesser kıldığı vakte kadar Rabbini tesbih ediyor, Rabbini yüceltiyor. Ben diyorum ki ben o sabahı zaten yapıyorum, ben ikindiden sonrasını da yapayım diyorum. Hayır da onunla yarışıyorum. Veya mesela birçoğunuz özellikle İstanbul'da yaşayanlar için söylüyorum. Hayatımız trafikte geçiyor. Yani neredeyse günlük iki saatimiz, üç saatimiz, bazen dört saatimiz, Allah hepimizi kurtarsın. Cezaevinde gibi yaşıyoruz yani İstanbul'da. Trafikte geçiyor. E şimdi ben bakıyorum bir tane kardeşim araba kullanırken nafile namazlarını hiç aksatmıyor. Yani arabaya bindiği anda başlıyor. Direksiyon sallıyor, bir taraftan da hafif başını eğiyor, kaldırıyor. O peygamberimizin deve üzerinde nafile namazlarını kıldığı gibi nafile namaz kılıyor. Ben de diyorum ki kendi kendime, ya bak bu adam bunu yapıyor, ben de yapacağım diyorum. Hayırda yarış, yarışa giriyorum. Kuşluk namazını da arabada kılacağım, işte farz namazların kılamadığım sünnetlerini de arabada kılacağım. İlâ ahirihi. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin dediği zaman burada Allah Azze ve Celle biraz da bizi bir yarışa davet ediyor ve yarışmamız da lazım kardeşler. Yani hayırda öne geçebilmek için yarışmamız lazım. Çünkü Allah Resulü sahabesini bu şekilde eğitti ve onun e, sahabesi mesela Ömer radıyallahu anh'a, e, Ebu Bekir radıyallahu anh arasındaki meseleyi hepiniz az çok biliyorsunuzdur. Peygamber onlardan mal istediği zaman bir seferberlik ilanı var. Sefere çıkılacak. Müslümanların malları yok. Allah Resulü onlardan mal istediği zaman işte bir tanesi getirdi, malının yarısını ortaya koydu. Öbürü getirdi, malının tamamını ortaya koydu. Eve ne bıraktın dedi, Allah ve Resulünü bıraktım dedi. Biri dedi ki anladım ki ben hiçbir zaman hayırda seni geçemeyeceğim. Yani bu manzarayı gördükten sonra demek ki bir yarış var. Yani Ömer radıyallahu anh Ebu Bekir'i gözüne kestirmiş. Ebu Bekir'i izliyor. O ne yapsa daha fazlasını yapmaya çalışıyor. O bir veriyorsa iki vermeye çalışıyor. Çünkü daha fazlasını verdiğini gördüğünde diyor ki ha demek ki anladım ben bu konuda seni geçemeyeceğim. Biz de her birimiz daha salih bir kardeşimiz varsa, Allah'a daha yakın, böyle emirlere daha güzel boyun eğen bir kardeşimiz varsa onu gözünüze kestirin. Ve ya Rabbi deyin, ben bu kulunla senin için yarışacağım. Sana kullukta ben senin bu kulunla yarışacağım deyin. Madem ki Allah yarışmamızı istiyorsa demek ki biz de biz de yarışacağız. Bir de bu ayet-i kerime ile ilgili son olarak söyleyeceğim bir şey var. Ondan sonra da dersi bitireceğim inşallah. Selef ulemasından bazıları bu ve benzeri Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime daha var. Bu ayet-i kerimeleri tefsir ederken diyorlar ki en güzel amel, Fudayl İbni İyad mesela bunu söyleyenlerden bir tanesi. Bir amelin en güzel olabilmesi için iki tane nitelik, iki tane özelliği olması lazım. Bir, ihlaslı olması lazım. Yani o ameli yaparken kalbimizin tertemiz olması lazım. Allah rızasından başka hiçbir gayenin, hiçbir amacın o kalpte bulunmaması lazım. İki, amelin peygamberimizin sünnetine uygun olması lazım. Yani amelin güzel amel olabilmesi için, amelin meşru amel olabilmesi için bu iki tane niteliğe, niteliğe sahip olması lazım. Aksi halde ne kadar çok amel yaparsanız yapın, Eğer ameliniz ihlaslı değilse zaten Allah o ameli yok kabul ediyor. Yok olmasını bir tarafa koyuyorum. Bugün süre uzadı çok. Bu konuya girmeyeceğim. Zaten daha önce bu konuyla ilgili çok konuştuğumuz için, çok fazla dersimiz olduğu için. O amel sizin için kıyamet gününde sizin aleyhinize dönen bir amele dönüşüyor. Yani riya olduğundan ötürü Allah size o amelle azap ediyor. Desinler diye, görsünler diye, bizi o amelle takdir etsinler diye yaptığımız her amel, bırakın bizi Allah'a yakınlaştırmayı, kıyamet gününde bizi azaba, Allah'ın gazabına götüren bir amele dönüşüyor. İki, sünnete uygun olacak. Bunun için de tafsilatlı bilgiye sahip olacağız. Yani peygamberimizi gözümüzle görüyor gibi peygamberimizin hayatını ve sünnetini, sünnetini bileceğiz. Bileceğiz ki bir amel yaptığımız zaman bu amel peygamberimizin sünnetine uygun mudur? Sünnetine uygun değil midir? Bunu birbirinden ayırt edebilelim. En güzel, yani selef uleması bu ayetleri böyle tefsir etmiş. Onu da zikretmek istedim.